Kahraman silah ve mesai arkadaşlarım, şanlı Türk ordusunun geleceği, göz bebeğimiz sevgili Harbiyeliler. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Harbiyeli olmasının yüz yirmi altıncı yıl dönümünde bu şanlı yuvada siz değerli Harbiyelilerle bir arada bulunmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bu anlamlı gün vesilesiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve onun gibi bu sıralarda yetişerek vatana, millete hizmet etmek için canla başla çalışan, her türlü fedakarlığı gösteren kahramanlarımızı bir kez daha saygı ve minnetle yad ediyorum. Tarihimizin en köklü eğitim kurumlarından biri olan, sayısız komutan ve devlet adamı yetiştiren bu kutsal ocakta ben de sizler gibi eğitim aldım ve elli bir yıl önce mezun oldum. Burada birbirinden çok değerli birçok anı biriktirdim. Hayat yolculuğumda böyle güzide bir kurumun yer alması benim için büyük bir özel anlam taşımaktadır. İnanıyorum ki her Harbiyeli de benim gibi düşünmekte ve Harbiyeli olmaktan büyük bir gurur duymaktadır. Bu vesileyle Mektebi Harbiye'nin bugünkü mümtaz seviyesine ulaşmasında katkıda bulunan herkese saygılar sunuyor, ebediyete irtihal edenleri rahmetle anıyorum. Değerli arkadaşlarım, Harbiye, şanlı tarihimizde modernleşmeyi temsil eden kurumların başında gelirken, ülkemizin yüksek eğitimdeki öncü kurumlarından da birisi olmuştur. Nitekim Cumhuriyetimizi kurarak ülkemizi muasır medeniyetler seviyesi üstüne çıkarma ülküsünün mimarı olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de buradan yetişmesi bir tesadüf değildir. Mustafa Kemal'in Harp Okulu'na adım attığı bu anlamlı gün sadece onun askeri eğitim yolculuğunun başlangıcını değil, aynı zamanda bir ulusun kaderini değiştiren eşsiz bir liderin ortaya çıkışının da simgesi olmuştur. Atatürk'ün bu kutsal ocakta edindiği bilgi ve beceriler, kazandığı disiplin ve zenginleşen fikir dünyası karakterini şekillendirmiş, onu asil milletimize önderlik ederek milli mücadelemizi zafere ulaştıran ve cumhuriyetimizi kuran bir lidere dönüştürmüştür.
Diğer bir deyişle ilelebet payidar kalacak Cumhuriyetimizin temel taşlarından bazıları da Harbiye'deyken döşenmiştir. Sizler bu köklü kurumun mirasını devralan ve aynı ruhla yetişen gençler olarak ülkemizin savunma ve güvenlik alanındaki geleceğini omuzlarınızda taşıyorsunuz. Bu bağlamda gücünüzün, sorumluluklarınızın ve sizlerden beklentilerimizin farkında olmanız ve bu şanlı yuvadaki her anınızı verimli geçirmeniz, ordumuzun gelecekteki etkinliğiyle ülkemizin ve asil milletimizin istiklal ve istikbali için hayati önemlidir. Bu nedenle gelişiminize katkı sağlayacağını değerlendirdiğim bazı hususlardaki düşüncelerimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok kıymetli Harbiyeli evlatlarım, Türk tarihi binlerce yıllık köklü bir geçmişe sahiptir. Bütüncül bakış açısıyla değerlendirdiğimizde tarih boyunca varlık gösteren birbirinden büyük Türk devletleri bizlere şanlı bir miras bırakmıştır. Türkiye Cumhuriyeti de bu eşsiz tarihi mirasın son halkası, bu kutlu geçmişin yegane varisidir. Sizler Cumhuriyetimizin birinci asrını tamamlayıp ikinci asrına başladığımız bu tarihi döneme şahitlik yapıyorsunuz. Tarih derslerinden bildiğiniz üzere bu binlerce yıllık serüvende büyük mücadeleler vererek pek çok badireyi atlattık. Yaşadıklarımızdan kimi zaman ibret, kimi zaman da ilham aldık. Bu süreçte edindiğimiz her tecrübe bizlere mutlaka güçlü bir devlet yapısına ve kudretli bir orduya sahip olmamız gerektiğini gösterdi. Yakından takip ettiğiniz üzere jeostratejik önemi çok yüksek olan ülkemiz hala birçok tehdit ve tehlikeyle karşı karşıya kalmaktadır. Etrafımızın adeta ateşten bir çember haline dönüştüğü bu süreçte artan küresel ve bölgesel risklere karşı çok yönlü, etkin bir güvenlik politikası takip etmemiz hayati öneme haizdir. Bu doğrultuda bakanlık olarak devletimizin bekası, ülkemizin ve asil milletimizin güvenliği için çalışmalarımızı tüm hızıyla yüksek bir azim ve kararlılıkla sürdürmekteyiz. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz de sınır ötesinden başlayarak hudutlarımızın güvenliğinin sağlanması, tüm terör örgütleriyle etkin bir şekilde mücadele edilmesi, mavi, gök ve siber vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunması, uluslararası güvenlik, barışın ve istikrarın desteklenmesi, Geniş ölçekli tatbikatların icrasından yerli ve milli savunma sanayimizin geliştirilmesine kadar üstlendiği tüm vazifeleri büyük bir başarıyla yerine getirerek İstiklal Harbimizden bu yana en kapsamlı ve en etkin faaliyetleri icra etmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın stratejik vizyonu ve liderliğinde hayata geçirilen uygulamalarla ülkemiz güçlü bir devlet konumuna ulaşırken izlediğimiz etkin politikalarla uluslararası güvenlik mimarisinin ve müzakere masalarının vazgeçilmez bir üyesi haline gelmiştir. Ülkemizin başat aktörü haline gelmesinde elbette kahraman ordumuzun da büyük bir payı vardır. Şanlı ordumuzun imkan ve kabiliyetlerini daha üst seviyelere çıkarmak, etkin ve caydırıcı özelliklerini artırmak için eğitim faaliyetlerimizi aralıksız sürdürürken, yerli, milli ve modern savunma sanayimizin ürettiği silah ve sistemleri envanterimize dahil ediyoruz. Türkiye yüzyılı hedeflerimiz doğrultusunda sadece kara, deniz ve hava platformlarında değil, siber ve uzay alanlarında da birçok kritik projeyi tamamladık, yenilerine başladık. Bu başarıların devamı sizlerin kendinizi en iyi şekilde geliştirmesine, ülke sevdasıyla ortaya koyacağınız yüksek azim ve gayrete bağlıdır. Kahraman ordumuzun lider personeli olacak sizlerden, ülkemizin ulaşmış olduğu bu üstün seviyeyi idrak etmenizi, gelişmelere en iyi şekilde vakıf olmanızı bekliyoruz. Bu gurur verici yolculuğun birer parçası olacak ve Türkiye'yi daha da ileri taşıyacaksınız. Buna yürekten inanıyorum ve siz kıymetli evlatlarıma da bazı tavsiyelerde de bulunmak istiyorum. Kıymetli harbiyeliler, her şeyden önce kendinizi tanımalı, kabiliyetlerinizi, ilgi alanlarınızı, yeteneklerinizi ve potansiyelinizi keşfetmelisiniz. Öz disiplinle kararlı ve inançlı olarak hedeflerinize yürüyün. Unutmayınız ki büyük zaferler sabır ve emekle kazanılır. Büyük şeyleri başarmak için bilgi ve cesaret gereklidir. Bilgi okudukça ve gözlemlendikçe, cesaretse bilgi ve tecrübe ile yoğruldukça gelişir, güçlenir. Zaman gerçekten çok çabuk geçiyor. Buradaki vakitlerinizi verimli geçirmeye çalışın. Kendinizi ne kadar çok geliştirirseniz, unutmayınız ki yarın o kadar kazançlı olacaksınız. İnançlı, planlı, çalışkan ve azimli olduğunuz sürece başarı daima yanı başınızda olacaktır. Hiçbir engel ve imkansızlık vazifenizi yapmaktan sizleri alıkoymamalıdır.
Yapacağınız işlerde takım çalışmasına önem verin. Farklı bakış açılarından faydalanırken aranızdaki işbirliği ve dayanışmayı da geliştirin. Emin olunuz ki birlikte çalışarak daha büyük başarılara imza atabilirsiniz. Bu yüzden çalışmak hayatınızın ana felsefesi, sabır ve disiplin ise bu yolda asla vazgeçmeyeceğiniz iki meziyet olmalıdır. Unutmayın ki taşı delen suyun kuvveti değil, damlaların sürekliliğidir. Askerlik mesleğinin özü olan disiplin ve mutlak itaat de başarının vazgeçilmez anahtarıdır. Disiplin, Türk askerini diğer ordulardan ayıran en bariz özelliklerin başında gelmektedir. Nitekim kahraman ordumuz binlerce yıllık köklü tarihimizden süzülüp gelen ve askerliğin temeli olan kurallardan, yani disiplinden ve mutlak itaat anlayışından asla taviz vermeden milli, manevi ve mesleki değerlerimiz doğrultusunda asil milletimizin güvenine layık bir şekilde görevini sürdürmektedir. İnanıyorum ki sizler burada edineceğiniz milli, manevi ve mesleki değerlerinizle asil milletimize ve devletimize hizmet edecek subaylar olarak ülkemizin geleceğinin güvencesi ve kahraman ordumuzun gururu olacaksınız. Sonuç olarak sizlerden bu esaslar çerçevesinde ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller veciz sözünden hareketle aklın ve bilimin ışığında muhakeme ve analiz ilkesini daima rehber edinerek kendinizi en iyi şekilde yetiştirmenizi bekliyoruz. Değerli misafir harbiyeliler, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh anlayışını ilke edinmiş bir ordunun mensupları olarak sizleri burada ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bu kutsal çatı altında edindiğiniz çağdaş bilim ve bilgi birikiminin sizlere önemli katkılar sağlayacağına, ayrıca kurduğunuz dostlukların hayatınızın her döneminde sizler için büyük gurur ve güzel bir anı olacağına yürekten inanıyorum. Önümüzdeki yıllarda ülkelerinizde önemli askeri görevler üstleneceğinizden ve ülkelerimiz arasındaki savunma işbirliklerinin güçlenmesine büyük katkılar sağlayacağınızdan eminim. Bizler için en büyük temenni, burada kurduğunuz dostlukların ve aramızdaki kardeşlik bağının yaşam boyu sürmesi ve her zaman gönlümüzde özel bir yeriniz olduğunuzu bilmenizdir.
Kara Harp Okulu'nun değerli komutanları ve öğretim üyeleri, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin gelecekteki liderlerini yetiştirme gibi önemli bir sorumluluğu omuzlarınızda taşıyorsunuz. Harbiyelilerin ileride üstleneceği görevleri göz önünde bulundurarak onları en donanımlı şekilde hazırlamak ve yarınlara güçlü adımlarla ilerlemesini sağlamak adına büyük bir azimle çalışmaya devam ediniz. Sarf ettiğiniz her sözün, sergilediğiniz her tutumun bir örnek teşkil ettiğini ve bu kıymetli gençlerin başarı yolculuğunda önemli bir iz bıraktığını unutmayınız. Bu anlayışla çalışmalarınıza devam etmeniz, ordumuzun geleceği olan genç subaylarımızın en iyi şekilde yetiştirilmesi bakımından hayati öneme haizdir. Bugüne kadar sergilediğiniz fedakarlık ve özverili çalışmalar nedeniyle Kara Harp Okulu'nun siz kıymetli yönetici, komutan, personel ve öğretim görevlilerine teşekkür ediyor. Bundan sonra da görev ve sorumluluklarınızı en iyi şekilde yerine getireceğinize yürekten inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Metehan'dan Sultan Alparslan'a, Fatih Sultan Mehmet'ten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve bugüne kadarki tüm devlet büyüklerimizi ve komutanlarımızı saygıyla anıyor. Aziz şehitlerimizi ve ebediyeti irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Çok değerli Harbiyeli evlatlarım, eğitim hayatınızda sizlere üstün başarılar diliyor, her birinizi gözlerinizden öpüyor ve sağlıcaklar diliyorum.